Merhabalar, dört Nisan iki bin yirmi iki Ay, Mars ve Satürn ile kare, Jüpiter ile altmışlık açı yapıyor. Kavga, gerginlik, alınganlık, duygusallık, münakaşa ve düşünmeden kafa kol girişme zamanı bu zamanlar. Ee, bu tür fiillere iten olayları adeta mıknatıs gibi üzerinize çekebilirsiniz. Ee, sanki gerçeksiz gitmiş, ortaya her an kavgaya hazır e, biri gelmiş gibidir. Ee, bu birkaç günde kendinize e, dert ettiğiniz şeyler aslında gerçekten üzülmeye değmeyecek şeyler olacak. Ee, ama bunu görmeniz e, maalesef şu dönemde çok zor. Bu transitte dikkatli olmazsanız kendinize zarar verebilirsiniz. Özellikle kesici aletlerden zarar görebilir. Ufak tefek kazalar e, yaşayabilirsiniz. Ani bir depresyon veya duygusal bir karamsarlığın ortaya çıkması mümkün. E, yalnızlık, sevilmeme, ilgi görmeme gibi e, düşünceleriniz artar ve hayat olduğundan çok daha sıkıcı görünebilir. Kendiniz hakkında olumsuz düşünmemeye gayret etmelisiniz. E, yetersiz veya değersiz olduğunuz gibi bir fikre kapılmamalısınız. Akşam üzeri Ay Neptün'le altmışlık açısını aktif hale getirecek. Böylece gün boyu yaşadığınız o karamsarlık ortadan kalkmış olacak. İnsanlara karşı hassasiyetiniz artacaktır, rüyalarınız netleşecektir. Mistik dini konulara böyle kayabilirsiniz. Ee, yalnız kalıp iç dünyanızda gezinmeyi deneyebilirsiniz. Ee, Ramazan'ın böyle ilk günlerinde de e, böyle belki de e, biraz dini konulara ve mistik konulara yönelmek size iyi gelebilir. Ee, hepinize sevgiler sunuyorum. Eğer kanalımı beğen, beğeniyorsanız, devamlı, devam etmesini istiyorsanız lütfen e, beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz halen abone olmayı ve e, bir yorumla bana destek olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.